Bu kadar mı? Allah razı olsun. Ha ha bulgur attım baklaya. Ha ha hak nazardan saklaya. Dostlar göre sevine, bre düşmanlar çatır çatır çatlaya. İşte o içimizden biri. O bir Hataylı. O bir hizmet adamı. O Hatay sevdalısı. O bir adam gibi adam. O bir Sadullah ERGİN diyoruz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bayraklar! Eller!
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Vur, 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 vur!
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı.
Ya Allah, Bismillah!
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Görenler desin maşallah! Maşallah!
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Ya Allah, Bismillah! Gören desin maşallah! Adayımız Sadullah kazanacak inşallah!
Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Sözü dosdoğru, yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Önce millet, sonra hizmet, işte Sadullah Ergin.
Çok kıymetli hanımefendiler, sevgili hemşehrilerim, kıymetli gençler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Dostlarım, bu akşam bu meydanı yine hınca hınç doldurdunuz. Bu akşam yeni bir tarih yazıyorsunuz. Bu akşam Antakya'ya miting nasıl yapılırmış, mahalle toplantısı nasıl yapılırmış, destan yazıyorsunuz.
Bize kardeş herkes, yakın ve uzak, bizimdir her yuva, her ocak. Bize sökmez ne engel ne de tuzak, daima aşk, daima millet. Bize sökmez ne engel ne de tuzak, daima aşk, daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz.
Türkiye kadar aktır yüzümüz, daima aşk, daima millet.
Kardeşlerim, Allah sizlerden razı olsun. Kardeşlerim, bu meydanda geçmişte de çok destan yazdınız. 12 senedir Türkiye'ye, Hatay'a hizmet ediyoruz. Taş üstüne taş koyduk. Eserler vücuda getirdik. Milletimizi rahatlatmak için çok önemli adımlar attık. Türkiye son 11 senede dünyada 10 basamak birden yükseldi. Artık Türkiye dünyanın en güçlü 16. ekonomisi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.